Paris'ten bulutlu bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün tarih 29 Mart 2022, herhalde günlerden salı. Normalde bir haftadır Paris'teyim fuar sebebiyle. Her gün 18-19 derece güneşliydi hava. <laughs> Bugün bulutlu ama soğuk değil şansıma. En azından yağmur da yok. Şu anda Notre Dame Katedrali'nin önündeyim. Arkada görüyorsunuz öndeki kulelerini. Şu an Notre Dame Katedrali kapalı. Sebebi birkaç sene önceki yangında bayağı büyük bir zarar görmüş olması. O yüzden ziyarete kapalı, tadilat devam ediyor. Size dışarıdan göstermekle yetineceğim. Zaten Paris'teki bu hızlı bir tur olacak. Genelde birçok şeyi dışarıdan göstereceğim. Belki bir ihtimal Louvre'u detaylı çekerim diye düşünüyorum ama genelde hızlı bir tur olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Pont des Arts'dayım. Yani Aşıklar Köprüsü olarak bilinen yerdeyim. Burası aslında çok meşhur bir köprü. Herkes mutlaka herhangi bir filmde görmüştür. Benim hatırladığım filmlerden bir tanesi neydi? Sihirbazlar Çetesi, evet. Hatta şurada gördüğünüz şu banklarda oturarak da filmin sonunda bir sahne vardı. Onu da eklerim, şuralarda bir yerlere eklerim o filmden o sahneyi. Seyredersiniz mutlaka. Şimdi görüyorsunuz hiç ortalıkta kilit yok. Camları görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü o kadar çok yıllarca buraya kilitler asıldı ki, daha doğrusu asılmış ki, hatta ben de 2015 yılında geldiğimizde asmıştık. O kadar çok kilit asıldığı için zamanla bu köprünün ağırlığını, dinamiğini değiştirdi haliyle. 2021 yılında da bu köprüyü çökertmiş. Öyle haberlerde okudum <laughs> arkadaşlar. Ondan sonra da zaten buraya kilit asmayı yasakladılar. Hatta kilit asılmasın diye şurada gördüğünüz gibi artık özel camlı bir şey yapmışlar. Korkuluk yapmışlar. İnsanlar kilitleri asamasınlar diye. Gene burada ama oturaklar var. Dediğim gibi filmdeki sahnede şurada oturup bakıp konuşuyordu dedektifle. Sihirbazlar Çetesi'nin lideri olan sihirbaz. Gene de insanlar arkadaşlar kilit asmaya devam ediyorlar. Şuraya göstereyim size hemen. Şöyle bir kilitleri asmışlar. Ama tabii eski özelliği, eski güzelliği yok maalesef. Arkadaşlar yağmursuz bir gün demiştim ama şu an tam Eyfel Kulesi'nin önündeyim ve acayip bir yağmur başladı. Hatta şöyle yapayım. Yağmur başladı. Kamerada herhalde büyük ihtimal <laughs> yağmurları çekiyordur. Yağmur taneleri geliyordur illaki bir şekilde.
Bu sıra nereye gitsem herhalde korona sonrası dönem olduğu için tadilat var. Şu an arkada görüyorsunuz Eyfel'de de bir tadilat var arkadaşlar. Hatta şöyle normalde şu yeşil alana gidip tam karşısından da çekim yapılabiliyordu ama şu an oraya giriş de yasak. Tadilat olduğu için şu an birçok şey kısıtlı haliyle. Eyfel'i biraz size yani çok anlatmaya gerek yok, zaten herkesin bildiği bir şey. Buradan bir aksilik olmazsa Şanzelize ve Zafer Takı'na gitmeyi planlıyorum ama bu yağmurda yürüyerek mi giderim, nasıl giderim bilmiyorum. Şimdi ben konuşmayı kesip artık size biraz Eyfel'i göstereceğim, etrafı göstereceğim. Ondan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Size bir şeyler daha göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar Eyfel'i göstereyim. Şu aşağıda dediğim gibi ön tarafında özellikle bir tadilat var. Rengini boyayacaklarmış, öyle bir bilgi aldım. Bir tepeye kadar göstereyim. Yağmur ve havanın kapalı olmasından kaynaklı çok net gözükmüyor büyük ihtimalle. İnşallah iyi görünüyordur. Şu anda Eyfel'in rengi paslı bir kahverengi, tekrar griye boyanacağını söylediler. Onun çalışmaları dolayısıyla bir tadilat var Eyfel'de. Şu bahçe arkadaşlar önündeki, normalde şöyle dönerekten göstereyim. Bu karşıya kadar normalde yeşil alana giriş serbest. Burada insanlar top oynuyorlardı. Ben hatırladığım geldiğimde insanlar piknik yapıyorlar. İşte muhabbet ediyorlar, yatıyorlar, uzanıyorlar, uyuyorlar, kitap okuyorlar. Hatta uyumuşluğum da var. <laughs> Övmek gibi olmasın bu yeşil alanda. Tekrar şu etrafı da göstereyim. Ama şu anda bu yeşil alana da girmek yasak. Kapatmışlar. Tekrar şöyle Eyfel'e doğru hem yürüyeyim hem biraz daha göstereyim. Eskiden bu Eyfel'in alt tarafına girmek daha kolaydı. Şimdi birkaç güvenlikten geçerekten giriyorsunuz. Şu anda çok o güvenliklerle uğraşasım yok. O yüzden çok altına gitmeyeceğim. Altını dışarıdan size göstermeye çalışacağım. Normalde şurası zaten bir trafiğe açık yolda. Otobüsler hatta burada duruyorlardı, tur otobüsleri. Şimdi birkaç tane güvenlikten geçtikten sonra içeriye giriyorsunuz. Ondan sonra da içeride asansörle yukarılara doğru çıkıyorsunuz arkadaşlar.